Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Pikachu yeni gelen oyuncak arkadaşlarımızı ve yeni malzememizi tanıtacağız. Pikachu kardeş, işte gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar, ben Pika Pi Pikachu Pika Pika Pi. Bir de maymun kardeşimiz sizinle birlikte olacak. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vık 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 vık. Vık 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 vık. Vık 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 vık. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie Afoş'u arıyor oyuncak arkadaşlarımız. Pikachu Barbie telefonuyla Afoş'u arayacak. Bakalım neler söyleyecek. Merhaba. Alo. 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 Afoş, Pikachu seni arıyor.
Ne?
Afoş bugün bize çaya gelir misin acaba?
Evet.
Tamam o zamansa.
Gelirim.
Tamam o zamansa. Ağlaştık, ağlaştık. Hadi gel, bugün ben sana çay yapacağım. Tamam.
Ben yapacağım ha.
Tamam, sen mi bize hazırlayacaksın çay? Evet Afoş, Pikachu kardeşle.
Ben Aa, çıkarır mısınız bunu?
Evet arkadaşlar. Hemen çıkaralım tabii ki.
Bak ben yapacağım.
Şöyle. Tamam, sen yapacaksın. Onlar çıktı. Hemen şunları yap.
Hı.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi buradaki bıçaklarımızla da şöyle gördüğünüz gibi yeni oyuncak malzemelerimizle, evet, kek dilimini de hazırlayacak Afoş.
Şurada düşürdü.
Şu an ortam hazırlandı ve oyuncak arkadaşlarımız Maymun Kardeş ve Pikachu kardeş gördüğünüz gibi neye geldi arkadaşlar? Çay içmeye.
Aa, bozmayın artık.
Hadi. Tamam, oraya otur. Masaya otur Afoş.
<laughs>
Masaya otur, sırayla gelecekler. Sırayla sen önlerine koyarsın, tamam mı?
Tamamdır.
Merhaba Afoş. Evet, çayı doldurur musun bize?
Tamam.
Ağlamadan ama güzel bir şekilde. Bak eve misafir gelmiş. Çayımızı doldur bakalım. Pika pi, pika, pika pi. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
De yaptım.
Evet tamam. Pikachu'ya çayını içir bakalım. Merhaba Afoş.
Öyle tutulmaz.
Nasıl tutulursa sen tutut tuttur içtir bakalım. Pika pi, pika.
Böyle karnından tutuyor.
Tamam. Pika, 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 Pi, Pikachu. Afoş kendi elleriyle şu anda Pikachu'ya ne yapıyor arkadaşlar? Ne yapıyorsun Afoş?
Ami, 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 ami.
Pika pi çayını içiriyor. Şimdi sırada maymun kardeşimiz geliyor. Merhaba arkadaşlar, ben maymun kardeş.
Ay bu senin.
Merhabalar. Bana da çay verir misin Afoş?
Verdim ya.
Hani ya? Evet içelim.
Burada.
Bir dakika dur bakalım. Çayımı nasıl içeceğim ben? Şöyle ellerimle almak istiyorum. Evet arkadaşlar, çayımı içeceğim. Oh yahu Afoş, tamam anladım. Bu çay güzel ama yanına kek vermeyecek misin Afoş? Evet. Afoş şu an Pikachu kardeşe bir kek hazırlıyor arkadaşlar. Kek dilimimiz burada. Bakalım ne olacak? Evet. Boğuluyorum Afoş. Afoş boğuluyorum. Yeter Afoş. Heh, tamam. Şimdi maymun kardeş geliyor arkadaşlar. Maymun kardeş bakalım. <laughs> Evet. Şimdi bakalım Afoş maymun kardeşimizi de yedirecek.
Ha? Cebo, cebo, cebo.
Maymun kardeşin elleri durmuyor. Vik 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 vik.
Kaçın.
Merhaba.
Yamayısın.
Evet hadi ver bakalım kekimi. Boğuluyorum, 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 boğuluyorum. Evet, evet, tamam. Şimdi Pikachu kardeşimiz geliyor arkadaşlar tekrardan. Pika Pi Afoş'la birlikte konuşacak. Hey Afoş, sana bir şey söyleyeceğim. Bu kekin tarifini verir misin? Ay çayı döktüm. Aa! <laughs> Ama ben çayı döktüm. Sen beni ısırma sakın, tamam mı?
Tamam mısın?
Afoş ısır beni. Yoksa ısırmayacak mısın?
Hayır.
Yaşasın arkadaşlar, çayı dökmeme rağmen Afoş beni ısırmadı ki. Afoş beni ısırmadı ki. Afoş beni.
Hayır yamayısın. Yoksa
Şöyle tut bakalım Afoş onu. Şimdi maymun kardeş de gelsin şöyle. Merhaba yine arkadaşlar. Arkadaşlar Afoş'un çayını dökeceğiz. Evet, Afoş'la biraz oynamak istiyorum. Ben maymun kardeş. Ben arkadaşlar sizin hayatınıza yeni katıldım. Bundan sonraki videolarda genellikle sık sık görmeseniz de beni göreceksiniz. Afoş'a böyle vur...
yapma.
<laughs> böyle vurduğumu göreceksiniz. Sabadı, sabadı, diye Afoş maymun kardeş gidiyor. Maymun kardeşe güle güle demek ister misin acaba?
Bir diye.
Ben güle güle demem.
Aa, Afoş maymuna sinirlendi. Afoş bugün maymun kardeşe kızamıyor. İkisine birden öpücükler yolluyor. Normalde Afoş ne yapar arkadaşlar? Isırır, ısırır. Evet, maymun kardeş çayı yanlışlıkla döktü.
Yapma artık.
Ne yapmamız gerekiyor? Yerine koymamız gerekiyor maymun kardeş. Tamam, tamam. Hey Afoş. Merhaba Afoş. Barbie seni arıyor.
Ne?
Merhabalar. Nasılsın Afoş?
İyiyim ya.
Aa, tamam o zamansa görüşmek üzere. Pikachu yine gelecekmiş evine. Tamam tamam gelebilir. Evet. Pika, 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 Pi, Pikachu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Merhabalar. Pikachu olarak geri geldim ben Afoş'un evine. Afoş, gece benle yatmak ister misin acaba?
Evet.
Tamam o zamansa.
Ama bak kuşum.
Ama senin baykuşun var, evet. Bir de senin baykuşun var. Ama baykuşu bıraksan da benle kalsan olmaz mı?
Baba.
Baykuşla mı yatmak istiyorsun Pikachu? Aa, efendim aşkım.
Babacığım. Onu yere koyacağız.
Tamam o zamansa.
Sen bilmiyor musun? Çocuklar ocakayı yatmaz. Uykuya yatar.
Evet, senin uyku arkadaşın kim Afoş? Baykuş. Arkadaşlara göstermek ister misin?
Hayır, o uyuyor.
Arkadaşlar, Afoş beni oyun arkadaşı olarak, uyku arkadaşı olarak seçmedi. Oyun arkadaşı olarak seçti. Afoş bir kek daha ver hele ya. Afoş. Ne güzel olmuş ya. Boğuluyorum, boğuluyorum. Afoş, ben boğuluyorum. Yeter. Evet, evet, evet. Arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Anlaştık mı? Pika, Pika, bi, bi, Pikachu. Evet, maymun kardeşimiz geldi. Merhabalar arkadaşlar. Afoş bana biraz daha kek yedirir misin?
Tamam. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Afoş, beni sevmiyor musun ya?
Seviyorum.
Boğuluyorum, boğuluyorum. Su ver su. Afoş bana çay ver, bir bardak da çay ver yahu.
Tamam.
Yahu bir bardak da çay ver. Bir bardak daha. Bir bardak daha. Teşekkür ediyorum Afoş. Teşekkür ediyorum. Hey arkadaşlar, Afoş'un bu iyimsever davranışlarından dolayı kanalımıza, kanalımıza abone olmayı, Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Biz sizi seviyoruz. Sizler de bizi seviyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Evet Afoş. Barbie son olarak telefonda seni arayacak.
Olmuş.
Merhaba Afoş. Merhaba. Nasılsın Afoş? Hı.
İyiyim.
Ben de iyiyim Afoş, ben de iyiyim.
Tamam tamam.
Senin evine bugün gelemedim ama yarın geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Görüşmek üzere Afoş.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bir bardak su içeyim.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.